Merhaba sevgili öğrencilerim. Sizlere bugün anlatacağım konu enfeksiyon hastalıkları dersinden Giardiazis. Kötü sağlık koşulları, kötü su kalitesi ve kontrolü, aşırı kalabalık ülkelerde daha yaygınlık gösteren özellikle çocuklarda sık rastlanan, yurdumuzda kronik ishalin en sık sebebini teşkil eden bir paraziter hastalıktır. Peki etken ve bulaşma yolları nelerdir? Etkeni Giardia intestinalis adı verilen protozoa grubundan bir parazittir. Ayrıca Giardia lamblia veya Giardia duodenalis ismini de alır. Parazitin trofozoit ve kist şekilleri vardır. Trofozoit kamçılarıyla hareket eder. Ortadan kesilmiş bir armuda benzer. Ön ucu yuvarlak, arka ucu ise sivridir. Karın yüzeyinde emme diskleri taşır. Trofozoitleri bir hatırlayalım arkadaşlar. Serbest hareket edebilen, beslenebilen, kistleşmiş formudur. Bağırsak epiteline tutunarak beslenir. Kuluçka süresi, yani parazitin vücuda girip hastalandırma belirtilerinin ortaya çıktığı süredir arkadaşlar. 3 ile 20 gün arasında değişecektir. Bulaşma, parazit doğrudan enfekte dışkı ile temas sonucu kişiden kişiye bulaşabilir ya da dolaylı yoldan dışkı ile kirlenmiş yiyecek, içecek ve kirlenmiş sularla bulaşacaktır. Patojenez ve klinik belirtiler. Enfeksiyon, parazit kistlerinin ağız yolu ile alınmasıyla meydana gelir. Mide suyuna dayanıklı olan kistler kolayca mideden geçecektir ve daha sonra duodenumda yerleşecektir. Kistler duodenuma açılır, meydana çıkan form şekli hemen bölünerek iki tane trofozoit meydana getirir. Taşıdığı emici disk ile bağırsak epitel hücrelerinin yüzeyine yapışarak hastalığa sebep olacaktır. Klinik bulgular çoğunlukla asemptomatik enfeksiyon yapar. Ancak bazen non-spesifik gastrointestinal sistem semptomları da oluşabilir. Belirtiler genellikle çocuklarda ortaya çıkacaktır. Belirtiler nelerdir? Müzmin ve nöbet nöbet görülen ishaller, yağlı, açık renk ve mukuslu dışkı çıkarma, mide ve karın sağ bölgesinde ağrı, bulantı, kusma, iştahsızlık, kansızlık, baş dönmesi, baş ağrısı, halsizlik, kilo kaybı, ürtikeri andıran deri bozuklukları meydana gelebilir. Özellikle bağırsaklara yapıştığı için buradan vitamin ve proteini çok fazlasıyla çektiğinden dolayı kansızlık çok fazlasıyla görülecektir. Kilo kaybı özellikle çocuklarda bariz görülen bir belirtidir. Bazı hastalarda zaman zaman kabızlık da oluşabiliyor. Enfeksiyonun başlangıcı ve akut belirtilerin oluşması arasındaki süre genellikle 1-2 haftadır. Bazı enfekteli insanlar çok hafif belirtilerle veya hiçbir belirti görülmeden atlatabilir.
Klinik tanı ve laboratuvar bulguları: kesin tanı duodenumdan alınan sıvıda parazit kisti bulunması ile koyulur. Komplikasyonlar: safra kesesi ve safra yolları iltihabı, beslenme ve büyüme bozuklukları, nadiren de tıkanma sarılıklıkları görülebiliyor. Tedavi hemşirelik bakımı, özel bir hemşirelik bakımı yoktur. Giardia enfeksiyonu tedavi etmek için bazı ilaçlar kullanılır. Bunlar metronidazol ve tinidazol adı altında ilaçlardır. Ayrıca A vitamini ve proteince zengin gıdalar verilerek beslenme eksikliği giderilmeye çalışılır. Korunma yolları nelerdir peki? Bulaşma yolları ne ise korunma yolları da buna uygun olarak yapılması gerekir. Çiğ tüketilen sebze ve meyveler ile içme sularının temizliğine özen gösterilmelidir. Kanalizasyon sistemleri çevre sorunu yaratmayacak şekilde inşa edilmelidir. Yiyecek sektöründe çalışan personelin sağlık taramaları düzenli yapılmalı ve saptanan olgular tedavi edilmeli ve aynı zamanda vektör mücadelesi yapılmalıdır. <clears throat> İnsan dışkısının gübre olarak kullanılmaması, okullarda çocuklar düzenli sağlık kontrolünden geçirilmesi gerekir. Evet, şüpheli sular dezenfekte edilmeli veya kaynatılarak tüketilmelidir. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadardı. Lütfen güzel çalışın. Kitabınızdan önemli yerleri işaretleyin. Sağlıcakla kalın.